Evet, bir fotoğrafımız var. Sayın Reji hazırlarsa fotoğrafımız kimden gelmiş? Şule Hanım'dan gelmiş.
Şule Hanım.
Evet, bir fotoğrafımız ekrana geldi. Hanım kızımız, hanım hanımcık Şule Hanım şu anda ekranda. Evet, Şule Hanım doğum tarihi de doksan sekiz, beşinci ayın biri.
Beşinci ay Mayıs'ın biri.
Evet, A B R H pozitif kan grubuna tabi. A B R H pozitif kan gruplarına göre mizaçlardan. Şimdi mizaç danışmanımız Aşkın Akıncı bize kan grubuna göre doğum tarihine ve fotoğraftaki simaya istinaden Şule Hanım'ın mizaç analiziyle.
Abi. Şule Hanım e, şu an bizi seyrediyor mu?
Şule Hanım bizi evet şu anda izliyor.
Tamam. Çok esniyor mu?
Şule Hanım'ın hemen yorumlara yazarsanız Şule Hanım bize canlı yayında.
Benim sorduklarıma cevap versin.
Evet, soruyoruz şimdi bir kez daha.
Çok esniyor mu? Uykusu böyle çok uyurken hani sürekli sağa sola dönüyor mu? Deli gibi <laughs> derler ya. O şekilde yatıyor mu?
Evet, izliyormuş, yorumları hemen geldi. Şule Hanım çok esner misiniz? Böyle bir soru geldi danışmanımızdan. Sonra çok uyuyor musunuz dediniz değil mi?
Yani uykuyu sever de çok uyumaz. Hani uykuyu sever.
Ama uyku haliyle mi dolaşır?
Yo, uykusunu mesela diyelim ki vücudu onun yedi saat aldığı zaman dinç oluyor.
Uykulu mu?
Ama yedi saatten altında uyuduğu zaman halsiz, bitkin olur.
Sürekli yorgun hissediyorum diyor. Evet diyor, esniyorum çok fazla ve sürekli yorgun hissediyorum kendimi diyor Şule Hanım.
Esneme çok fazla.
Evet, bunun nedeni
Çünkü kan voltu çok ısındığı için. Çünkü neden? Ee, şöyle gözlerine baktığım zaman yüzü yuvarlak, yüzü elmacık kemikleri bakın, e, teni e, buğday tenli, buğday tenli, elma yanakları çıkık böyle elmacık.
gamzeleri de var galiba hafiften böyle. Evet.
Ay ben orada da varmış. <laughs> Ben oradan bakıyorum.
Evet. Tabii evet.
Elmacık kemikleri var. Ağız yapısı, burun yapısı, göz yapısı. Bak gözlerin içi nasıl gülüyor, görüyor musun? Ondan sonracığıma bulunduğu, girdiği her ortamda böyle çok dikkat çekiyor, böyle eğlencelidir. Ee, çok güzel çevre edinir, değil mi? Sorun kendisine.
Yani öyle misiniz Şule Hanım, bize yorumlarsanız lütfen.
<laughs> Bize ben söyledikçe yorumlarsa memnun olurum çünkü tam mizacını çıkartmaya çalışıyorum karakteristik özellikleriyle.
Evet.
Girin, girdiği ortamda çok eğlencelidir. Eğer o ortama girdiyse, ortama girdiyse eğer böyle frekansını düşüren en ufak bir yer olsun, mekan olsun, insan olsun, şu olsun, olsun anında çıkar, hiç e, suratından da belli olur.
Evet öyle diyor Şule Hanım da.
Böyle bir anda suratından her şey okunur.
Şey gibi oldu böyle falan.
Hemen bulunduğu ortamı terk eder diyor. <laughs> Olumsuzlukları gördüğü zaman hemen oradan uzaklaşır der mizaç analizimiz.
Evet. Çok. Evet.
Şule Hanım bize yorumlarsa seviniriz.
Çok böyle şeydir. E, akıllıdır. Nerede nasıl davranmasını çok iyi biliyor. İnsan analizleri güzeldir, kuvvetlidir hissiyatları. Ondan sonra liderlik vasfı çok yüksektir.
Lider ruhlu bir kadın diyorsunuz.
Lider ruhlu bir kadın.
Evet, yüzüne çok yansır diyor bunlar.
Yönetmeyi sever. Evet.
Ee, yani yaşadığı olaylar.
Yönetmeyi çok sever. Aldığı işin hepsini başarıyla halleder. Ee, birileri böyle emrivaki bir şey söylediğinde asla kabul etmez. Yapacağı varsa da yapmaz. Değil mi Şule'cim?
Evet Şule Hanım, buna da katılıyor musunuz?
Yani hava gibidir, sürekli değişir. <laughs> Yelpazesi çok geniştir.
Evet diyor Şule Hanım, katılıyor size yorumlarınıza.
Aynen. Çalışkandır. E, yaptığı işleri çok severek yapar. Hiç kimse hiçbir şeyi zorla yaptıramaz. Yalnız içten içe de çok kibirlidir ha. Onu temizlemen lazım bir tanem. <laughs> Onu yenmen lazım.
Peki bu arada sağlıkla ilgili neler söyleyebiliriz Şule Hanım'ın?
Sağlıkla ilgili şunu söyleyebilirim. Hava mizaçları, ana mizacı, hava, e, diğer meyilleri de nereden besleniyor diye baktım ama e, sanki ateşten besleniyor. Bilgi, bilgili bir kızdır. Yani bilgi konusunda kendini geliştirmesi lazım. İstediği şekilde çok ilerler tuttuğu zaman. Şöyle Allah'ın ipini tutsun derler ya hani böyle <laughs> bilgide. Tuttuğu zaman istediği her işi çok başarır. Sağlık durumları da genelde hava mizaçları kan hıltı olduğu için genellikle kanla ilgili. Mesela şu an esnemesinin, halsizliğinin, yorgunluğunun en büyük sebebi vücudundaki kan oranı biraz yüksek. Sıcaklarda olduğu için bakın ne dedik? Hava nedir? Nemli sıcak. Ee, muhtemelen ateşten besleniyor. Meyle ateş. Orada da ısı var, ateş var. O yüzden kan hıltı yükselir ve şey yapar. O yüzden e, ya kan bağışında bulunsun ya da hacamat yaptırsın. E, bunun hastalıkları genelde enfeksiyonlu, iltihaplı hastalıklardır. E, kan oranı yüksek olduğu için, kan hıltı yüksek olduğu için hani şey yapmıyorum böyle ben hastalıkları falan şey yapmam. Sadece beslenmesine çok iyi dikkat edecek.
Mesela nasıl hastalıklar bunun hastalıkları?
Bu genellikle mesela e, Allah korusun yani şey yapmasın da kan hava mizaçlarının genelde kalp krizi, beyin kanaması. Çünkü kan, evet.
Kanla bağlantılı.
Kanda iltihaplanma olur. Kanla bağlantılı rahatsızlıkları yaşar. Hani sinirlendiği zaman da kan beynine sıçrar derler. <laughs> O yüzden.
Allah korusun diyelim. Bu arada kibirli biri değilim bence diye yorumları var.
O öyle zannediyor. Çok mütevazı olduğunu hep düşünür. Herkese çok yardımseverdir ama alttan alttan, zeminden zeminden öyle bir katmerler var ki bizde çok derinlerde muazzam bir kibir var.
Yani e, Şule Hanım'ın e, ateş ve ateş ve toprak mizacı, hava mizacını taşıyor özellikle.
Yanlış anlamasın, kibir hava hava mizacı. Ana mizacı hava. Ama ben bu kibiri diyorum insan, ya insanlar önce bir kere şunu söyleyeceğim.
Oraya senin rejiye de rica edeyim, yazı versin oraya hemen.
Bunu söylemek istiyorum.
Evet.
Bu çok önemli. Bakın bizde bizde var olan kibir, nefret, korku, tamam mı?
Ne yazacak bakalım.
Her türlü olumsuz böyle kıskançlık, şunlar bunlar. Bunlar bizim şeytanlarımız. Tamam mı? Eğer şeytanlarını kabul etmezsen onları atamazsın. Ya bunlar bizde var zaten. Var olan, tabii ki bizim şeytan bizde olan şeyler yani bunlar, biz biz bunları arttırıyoruz.
Şeytanları kabul mü etmek lazım? Allah Allah.
İnsanlar diyor ki böyle şey, abi bunlar bize bunları yaptıran ne diyoruz? Şeytan diyoruz değil mi? İblis diyoruz.
Vesveseler, şeytani vesveseler.
Heh. E bunlar iblis, iblis diyoruz değil mi? E, iblis de bunları biz yaşadıkça yani şeytana dönüşüyorlar duygular.
Yani şeytani düşünceler derken buradan mı çıkıyor burası?
Heh. Buradan çıkıyor aslında. Şeytani duygular dediğiniz aslında bunlar bizde bu hani beş dedik ya yüklenilen bunların hepsi bakın o kavimlerde yaşandı, bize onlar yüklendi zaten. Biz istesek de istemesek de bu duyguların hepsi bizde var. Ama bunu mesela ben şimdi kibir dedim ya, belki hemen bir savunmaya geçmiştir kendinde. Hayır bende kibir yok. E, hayır hepimizde var.
Aslında bu da bunun bir örneği değil mi?
Tabii ki o da bunun bir örneği. Aslında hepimizde var. Benim de benim kibrim var. Benim kıskançlığım var. Benim nefretim var. Benim öfkem var. Ama ben bunları kabul ettikten sonra ben seni biliyorum artık.
Kontrol.
Tamam mı?
Kontrol edebilmek
Şeytanlarla dans etmek <laughs> olayı bu. Ben seni biliyorum artık.
çok mecazi anlamda deyimler geliyor. Altını çizmek lazım.
Ve ben seni kontrol edeceğim. Bundan sonra farkındayım, idrak ettim, aklettim bak. Aklettim senin ben, bana oynadığın oyunları. Ondan sonra bunların kontrolünü, dengesini yaptığı zaman kendinde, ondan sonra benim hayır ben kibirli değilim, hayır ben kıskanç değilim, hayır ben öfkeli değilim değil. Evet var ama ben dengeliyorum arkadaşım. Benim şimdi karşıma bir tane kıskanç biri çıktı. Çıktı. Kendi başını yiyor. Benim başımı yemiyor ki.
Yazık ona, ben ona üzülürüm o insana, biliyor musun? Ben ona dua ederim. Ben ona derim ki Allah'ım inşallah o şeytanlarını şöyle bir ipe bağlasın derim yani. Kendi hayrına olsun çünkü. Çünkü bunları fark ettikçe biz etrafımızdaki insanları zaten zarar veremezler ki bana. Bana zarar ne verebilir ki? Kendi kendini yiyor zaten.
Peki oradan şunu söyleyebilir miyiz? Kim ne yaparsa önce kendine yapar.
Kendine yapar. Ya atalar boşuna dememişler işte.
Yani kim ne yaparsa kendine yapar.
<laughs> Eden bulur.
Evet, eden bulur, Mevlasını da bulur, selasını da bulur diyelim.
Ama eden, hani eden buluyor ya, e bu sefer kendinde olduğunu bilmediği için Ayşe, Fatma, Hayriye, Hüsniye, bilmem ne, cattırı cuttırı hep bir suçlu var.
Evet.
Kardeşim sensin sen, sensin. Orayı dengele. O duygudan arınmaya niyet et. Arın ki senin de etrafında gül bahçeleri olsun. Senin de etrafında menekşeler olsun. Senin de etrafında lavantalar koksun. Sen kokmazken ne olur? Etrafında dikenler olur.
Bu arada fotoğraflarımız gelmeye devam ediyor. Biz Şule Hanım'ın e, fotoğrafı ekrandayken, evet, bir kez daha toparlarsak, daha sonra Şule Hanım da inanıyorum ki can kulağıyla bütün şeytanlarıyla beraber bizi dinliyor.
Şulecim hava mizaçsın. <laughs>
Ama inanıyoruz ki o şeytanları kontrol edebilir güçte, kapasitede olacak ve onları o kendisi yönetecek.
Artık. <laughs>
Herkeste var olan şeytani duygular herkeste var ama onları kontrol etmek, edebilmek de herkesin harcı değil.
Evet efendim, var bizde. E, zaten problem burada.
Pro, yani kontrol edebilsin zaten sorun olmayacak.
<laughs> Problem burada.
Edemediği zaman sorun oluyor diyorsunuz. Şule Hanım'a son yorumlarınızı alalım. Daha sonra da Şule Hanım'ın yorumlarını bir daha hatırlatırsanız Şule Hanım can kulağıyla dinliyor, bize yorum yapacak.
Söyledik artık hepsini.
Katılıp katılmadığı ne kadar doğru isabet oranında da yorumlarsa sevineceğiz Şule Hanım'dan.
Tamam Şulecim, ana mizacın Havva, fiziksel özelliklerine göre söylüyoruz. Bakın bunun çok detaylı e, mizacı analiz durumları da var yani. Sadece biz fiziksel özelliklere göre söylüyoruz. Bir de biraz kendi tecrübelerime istinaden onları kullanıyorum nacizane. E, fiziksel özelliklerine göre hava mizacısın, güzellik, çok da güzel bir hatunsun, kızsın. Güzel. <laughs> Ondan sonra karakteristik özelliklerin kuvvetli.
Yani e, az önce söylediniz ya, kitap gibi kadın dediğimiz kitapları okumak lazım.
Aynen öyle. Kitap gibi kadınsın.
Evet.
Ee, evli mi bekar mı bilmiyorum ama inşallah seni çok güzel okuyan, bekar mı?
Bekarmış. Bekarmış.
Ay inşallah seni böyle o kitabı muazzam okuyan bir beyefendiyle nasip olursun.
Hayatın çok güzel olur. Çok akıllı bir kızsın, çok becerikli bir kızsın, çok başarılı bir kızsın. Ama işte e, kontrolsüz davranışlarınla, tez canlılığınla bazı olacak işlerini oldurmuyorsun. Onu da dengelersen harika bir hayatın olur. Yani kendini işte, kendini en başta dediğimiz gibi kendini dengeleyeceksin, kendinde bulacaksın.
diyorsunuz. Evet, diğer bir fotoğrafımıza geçmek istiyoruz ama yorumlara da şöyle bir bakıyorum. Şule Hanım'dan ses çıkacak mı bakalım. Yorumlara istinaden neler söyleyecek Şule kızımız. doksan sekizli beşinci ayın birinde doğmuş.